Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Fahriye Evcen'in en güzel ve en yeni paylaşımlarını sizler için hazırladık. Güzel oyuncumuz Fahriye Evcen, Çalı Kuşu, Yaprak Dökümü ve birçok dizilerde ve filmlerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için güzel oyuncumuz Fahriye Evcen'in en güzel ve en yeni karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.